Abi dur dur abi.
Abi dur dur mu?
Abi dur dur abi, bir şey diyeceğim.
Abi dur dur abi bir şey diyeceksin. Ne diyeceksin amına koyayım? Kaçıyordun işte.
Başını alan gidiyor.
Ya. Selamünaleyküm.
Vallahi görmedim. Ne yapıyorsun?
Ne oldu abi?
Ne bu hareketler?
Bir şey yapmadım abi, yolda geldim.
Ralli mi yapıyorsun?
Yok abi, estağfurullah.
Yarış yapacaksan çık git başka bir yere.
Ne diyor lan polis?
Abi bir şey yapmadım ki.
Sür motorunu.
Tamam abi, normal
Ne yaptığını biliyorsun.
Can Polat Aydın Prime'de ikinci ayını kutlamış. Eyvallah abi. Hoş geldin.
Bir şey yapmıyormuş gibi konuşma
Ya banla şunu.
Yaya atladı.
Küfür etmeyin oğlum chatimde lan. Niye küfür ediyorsunuz oğlum chatimde?
Kardeşim yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten.
Dayıcığım.
Yaya sonradan geldi önüne. Ben görüyorum zaten. Ben görüyorum zaten. Aç Kayıttaysa izle.
Tamam abi. Kayıtta abi, evet.
Tamam. Benim işim bu.
Tamam abi.
Düzgün sür motorunu. Canınızı yakınca devlete para lazım diyor.
Eyvallah.
Oğlum şu zorlaştırmıyor mu lan motoru döndürmeyi falan?
Abi var mı benim bir işlemim? Tamam eyvallah, kolay gelsin.
Bak.
Kanka yoldan geçen birisi yere bir tane muz atsa, muz kabuğu atsa. Bu teker de o muz kabuğuna gelse mefta değil mi? Direkt gidiyor motor. Olur mu lan öyle muz kabuğuyla falan? Küçük şeylerle. Mis gibi olmaz muz kabuğundan. Eyvallah. Aa!
Abi dur dur abi, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim? Utandım bu arada, cringe.
Duruyordum abi.
Yeter. 54-73 merkez. 55-80. Efendim üzerimize sürme maksadıyla motosikletin birini aldım ben.
Üzerine sürme yok.
Anahtar aldım doğru. Tamam. Sıkıntı yok değil mi? Doğrudur efendim.
Nasıl titriyor?
Kaçmaya çalıştı. Üzerime sürdü. Ben motosikleti aldım şu an. Gereğini yapacağım.
Sen niye kaçıyorsun arkadaşım?
Abi kaçmadım, kenara çektim.
He?
Kenara çektim.
<laughs>
Kenara çektin. Öyle kaçıyorsun, öyle kenara çekiyorsun, doğru mu? Evraklarını ver bakayım. Nerede senin plakan, niye gözükmüyor?
Nasıl?
Plakan nerede?
Aha.
Burada.
Kameranı da çıkart. Kaskını çıkart.
Evet. Çok güzel ceza yedik yine. 2200 lira.
Oh.
Ayağın önüne doğru yanaş bir. Bir anda carlaman lazım yoksa çıkamazsın.
Aa, çektirdi.
Öyle olmaz.
Öyle olmaz diyor. Sen ne biliyorsun motor sürmüyor. Öyle olmaz diyor.
La öleceksin la. Ekip odası. Yani yakalanmadı abi. Ha, kaçan ve ceza yiyenler. İkisi birlikte. Aa, kaçıyorlar lan. Nasıl istiyor aslında değil mi? Gazlamak.
Şimdi iyi de çevirecek.
Ben kaçamam abi ya.
Biz geçelim mi? Biz mi geçelim? Biz mi? Of. Kolay gelsin abi.
Ehliyet ruhsatınızı görebilir miyim?
Evet.
Aynı herif.
Abi senden bir şey rica edeceğim. 20 dakika sonra sınavım başlıyor. Motorum arıza yaptı. Aşk ve bırakıp sınava gideceğim. Bir şey yaparsan hani hemen göstersek.
Şunu versen bana. Plakayı niye böyle kullanıyorsun? O plaka
Abi ondan ceza yedim, düzelteceğim onu da. Abi evet.
yediysen ben onu sorgulayıp yine görürsem şu an motorunu altından komple almam gerekiyor eğer ona bakarsan.
Şöyle vereyim abi.
Ne zaman yedin?
Abi geçen hafta yedim.
Peki niye düzeltmiyorsunuz arkadaşlar? Yani bir uyarı verilmiş size.
Abi geçen hafta yedim. Sınavlı, şu an bak yemin ediyorum sınava gidiyorum. Acelem var. 20 dakikam kaldı.
Belli başlı bir...
Motorum arızalandı, çalışmıyor şu anda. Çok teşekkür ederim abi. Aynen abi. Görmüşsündür herhalde videoyu.
Evet, birkaç kere kaçış videolarını gördüm.
<laughs>
Neyse bu seferlik.
Aynen abi, Allah razı olsun, teşekkür ederim. Abi geçsene, geç geç. Abi ilerler misin abi, acelem var.
Ne yapıyorlar şu an anlayamadım ben. Çevirme mi var? Kanka bu strese girmeye değmez. Motor kullanmak worth değil. Aa, arkasına saklanıyor. Bak bu adam zeki çıktı. <laughs> Nasıl ne oluyor lan? Tamam, boş yapmışım. Neyi izletiyorsun şu anda? Üçüncü kez neyi izliyoruz?
Dayı dökülüyor, dökülüyor.
Öpüyorum seni.
Bu nasıl bir outro amına koyayım?